Genelde insanlar nasıl olduklarımı sorduklarında bok gibiyim derim. Ama bok gibi olduğumu söyleyemiyorum çünkü bok gibi olmak için iyi bir sebebim bile yok ve bok gibiyim dersem neden ne oldu diyecekler ve ben de ne bileyim her şey diyeceğim. Onun yerine insanlar nasıl olduğumu sorduklarında evet çok harikayım diyorum. Genelde insanlar nasıl olduklarımı sorduklarında bok gibiyim derim. Ama bok gibi olduğumu söyleyemiyorum çünkü bok gibi olmak için iyi bir sebebim bile yok ve bok gibiyim dersem neden ne oldu diyecekler ve ben de ne bileyim her şey diyeceğim. Onun yerine insanlar nasıl olduğumu sorduklarında evet çok harikayım diyorum. Genelde insanlar nasıl olduklarımı sorduklarında bok gibiyim derim. Ama bok gibi olduğumu söyleyemiyorum çünkü bok gibi olmak için iyi bir sebebim bile yok ve bok gibiyim dersem neden ne oldu diyecekler ve ben de ne bileyim her şey diyeceğim. Onun yerine insanlar nasıl olduğumu sorduklarında evet çok harikayım diyorum.